Aşağıdakilerden hangisi bu metindeki sözcüklerden herhangi birinin anlamı değildir denilmiş bizlere. Buna göre baktığımızda erişilmek istenen yere ayak basmak, ulaşmak sözcüğü, varmak sözcüğü olarak kullanılmıştır arkadaşlar burada. Yani A seçeneğinde bir anlam vardır. B seçeneğindeki anlam ise korku, şaşkınlık, soğuk ve benzeri etkenlerle bir kenara silmek, bir kenara çekilmek denilmiş arkadaşlar. Bu ise hemen yatağımın çukuruna büzülür denilmiş. Burada büzülmek sözcüğü bu anlamda kullanılmıştır. Yine C seçeneğinde bir iş oluncaya, biri gelinceye değin bir yerde kalmak, durmak denilmiş. Bu ise beklemek sözcüğünün açıklamasıdır. Ve bir şeyle kaplanmak, bir şeye bulanmak sözcüğünün anlamının arkadaşlar sözcüksel olarak karşılığı verilmemiştir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metinde altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Cümle içerisinde arkadaşlar sözcük öbeğini değerlendirdiğimizde o halde kitap oburu olmak bir yazarın olmazsa olmaz özelliği olmalıdır denilmiş. Bu ise arkadaşlar oburluk biliyoruz ki doyumsuz olmak demektir. Bu ise B seçeneğinde doyumsuz bir okur olmak şeklinde verilmiştir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denilmiş. Birinci cümlede örneklendirme yapıldığı söylenilmiş. Birinci cümleye baktığımızda melez canlılarda bir takım sorunların görüldüğünü belirten araştırmacılar bunların kalp hastalıkları, solunum yetmezliği ve yaşam süresinin kısalması olduğunu söylüyor denilmiş. Arkadaşlar burada kalp hastalıkları, solunum yetmezliği ve yaşam süresinin kısalması gibi örneklendirmeler yapılmıştır. İkinci cümlede ise yapılan bir araştırmanın sonucu belirtilmiştir denilmiş. Bir araştırmada bir yunus türüyle bir balina türünden meydana getirilen melez yavrunun ancak 5 yıl yaşayabildiği gözlemlenmiş cümlesinde arkadaşlar araştırmanın sonucunda görülmüş ki bir yavrunun ancak 5 yıl yaşadığı sonucuna ulaşılmış. Yani B seçeneğini de değinilmiştir. Üçüncü cümle kendinden önceki cümlenin nedenidir denilmiş. Halbuki bu yavrunun ebeveyni yaklaşık 50 yıl bir yaşam süresine sahip denilmiş.
Burada ebeveynin 50 yıllık yaşam süresine sahip olması yavrunun 5 yıl yaşayabildiğinin arkadaşlar nedeni değildir. Dolayısıyla 3. öncüle burada ulaşamıyoruz. 4. öncülü de beraber değerlendirdiğimizde özetleyen sonuç bildiren bir ifadeye yer verilmiştir denilmiş ki zaten kısaca sözcüğüyle başlanıldığı için de bu öncüle de ulaşmamız mümkündür. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Aşağıdaki tabloda Ceylin, Esra, Umut ve Gamze adlı kişilerin aldığı çiçekler ve bu çiçeklerin özellikleri verilmiştir. Her biri farklı bir çiçek alan bu kişilerle ilgili aşağıdakiler bilinmektedir. Umut en pahalı çiçeği almıştır denilmiş arkadaşlar. Ceylin aksesuarlı bir çiçek almıştır. Esra aksesuarsız bir çiçek almıştır. Gamze en kısa çiçeği almıştır denilmiş. Buna göre yargılarından hangileri yanlıştır denilmiş arkadaşlar. Şimdi Umut'un aldığı en pahalı çiçekmiş arkadaşlar. Buna göre baktığımızda Umut arkadaşlar 10 lira olan en pahalı çiçek olan ortancayı almıştır diyebiliriz. O simgesiyle arkadaşlar bunu gösterebiliriz ya da şu şekilde arkadaşlar ortanca için Umut ifadesini kullanabiliriz. Ceylin aksesuarlı bir çiçek almıştır denilmiş. Gül ya da arkadaşlar ortanca alabilirdi. Ancak burada arkadaşlar en pahalı çiçeği Umut aldığı için o zaman Ceylin'in ikinci bir aksesuarlı çiçek olan arkadaşlar gülü aldığını söylemek mümkündür. Esra aksesuarsız bir çiçek almıştır. Lale ya da karanfil kaldı arkadaşlar bir tek. Gamze ise en kısa çiçeği almış. O zaman Gamze için arkadaşlar karanfil çiçeği kaldı. Geriye de arkadaşlar Esra'nın aldığı çiçek kaldı. Esra da o zaman Lale'yi almış olacak. Buna göre Esra ve Ceylin'in çiçekleri aynı renktedir denilmiş arkadaşlar. Esra'nın aldığı çiçek pembeyken arkadaşlar Ceylin'in aldığı çiçek ise kırmızıdır. Aynı renk değildir. O zaman birinci öncülümüz yanlışsa C ve D seçeneklerini eleyebiliriz. Gamze'nin çiçeği Esra'nınkinden pahalıdır denilmiş. Gamze'nin aldığı çiçek arkadaşlar fiyat olarak adet fiyatı 4 liraydı.
Esra'nınkinden pahalıdır denilmiş. Esra'nın aldığı çiçek adet fiyatı 5 liraydı. Dolayısıyla ikinci öncül de yanlıştır arkadaşlar. Doğru cevabımıza bu şekilde ulaşacağız. Ancak üçüncü öncülü de değerlendirelim. Umut ve Gamze'nin çiçekleri farklı renktedir denilmiş. Umut'un çiçeği arkadaşlar pembe renkteydi. Gamze'nin çiçeği ise kırmızı renkte. Dolayısıyla üçüncü öncül doğru. Ceylin'in çiçeği Umut'unkinden daha kısadır denilmiş. Ceylin'in çiçeği boy olarak 20 santimde arkadaşlar. Umut'un çiçeği ise 40 santimde. Dolayısıyla dördüncü öncül de doğrudur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu metinde söz edilen çocuk deyimlerinden hangileriyle nitelendirilebilir denilmiş. Ele avuca sığmamak, eli ayağı titremek, eli dursa ayağı durmamak şeklindeki deyimler verilmiş. Buna göre parçaya baktığımızda bir saniye olsun yerinde durmayan ifadesiyle arkadaşlar eli dursa ayağı durmamak deyimine ulaşabiliriz. Yine parçayı incelediğimizde bu çocuğun bitmez tükenmez bir enerjisi olduğunu söylersek abartmış olmayız ifadesindense ele avuca sığmamak deyimine ulaşılabilir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Bu metnin anlatımı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır denilmiş arkadaşlar. Parçaya baktığımızda Baudelaire'in güzel bir konut kışın şiirselliğini artırır der cümlesinden arkadaşlar tanık göstermeye başvurulduğunu söyleyebiliriz. Parçada fırtınayı, karı, buzu yüklenip geldiğinde denilmiş arkadaşlar. Burada bir kişileştirme yapıldığını söylemek mümkündür. Ve yine parçada hayli sevimli, içten kıldığı gibi ifadeler öznel anlatıma örnektir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metinde betimlenen resim aşağıdakilerden hangisidir denilmiş arkadaşlar. Tarihi bir köşk ile zenginleştirilmiş bu resimde mavi ile yeşilin buluşmasıyla ortaya çıkan gönül çelici bir manzara ile karşılaşılır denilmiş. Resimlere baktığımızda bu ilk cümleye göre arkadaşlar C seçeneğindeki resmi eleyebiliriz. Çünkü mavi ile yeşil denilmiş. Burada bir deniz betimlenmiş. Lakin ağaçlar arkadaşlar bu resimde çizilmemiş. C seçeneğini bu yönüyle eleyebiliriz. Resimde dikkati ilk çeken resmin ortasına bütün doğalıyla yerleştirilmiş olan heybetli bir ağaç denilmiş arkadaşlar.
Peşinden bu ressamın ilgisini çeken asıl varlıkların heybetli ağaç olduğunu göstermesi bakımından önemli. Tek bir binanın olması insanın yalnızlığını simgeliyor şeklinde bir betimleme yapılmış. Buna göre D seçeneğinde bir yapı göremiyoruz arkadaşlar. A seçeneğinde ise bir yapı verilmiş, lakin arkadaşlar burada bütün heybetiyle duran tek bir ağaç ifadesini örnekleyecek bir çizim söz konusu değildir. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metinden hareketle yargılarından hangilerine ulaşılamaz denilmiş. Birinci öncüle baktığımızda bakteriler virüslere göre daha gelişmiş canlılardır denilmiş. Parçada bakterilerin ribozom, sitoplazma ve hücre zarına sahip olması ile yaşamlarını sürdürmek için başka bir canlıya ihtiyaç duymamaları onların virüslerden daha gelişmiş canlılar olduğunu göstermektedir arkadaşlar. Dolayısıyla burada birinci öncüle ulaşabiliriz. İkinci öncülde ise virüsler ancak başka bir canlı hücre sayesinde hayatta kalabilir denilmiş. Yine parçada arkadaşlar bakteriler her türlü ortamda canlılıklarını sürdürebilir. Yaşamak için başka bir canlıya ihtiyaç duymaz. Virüsler için bu durum tam tersidir ifadesinden arkadaşlar ikinci öncüle de ulaşmak mümkündür. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metinde aşağıdaki sorulardan hangisinin cevabı yoktur denilmiş arkadaşlar. Parçaya baktığımızda A seçeneğinde adli tıp uzmanları neden tüm genomu dizilemez denilmiş arkadaşlar. Parçada ise genomun yalnızca %0,1'i insandan insana farklılık gösterir. Bu yüzden bilim insanları tüm genomu dizilemek yerine insandan insana değiştiği bilinen 13 DNA bölgesini ele alır denilmiş. Buradan A seçeneğindeki sorunun cevabına ulaşılabilir. B seçeneğinde DNA parmak izi neyi ifade etmek için kullanılır denilmiş. Parçada arkadaşlar bu yüzden bilim insanları tüm genomu dizilemek yerine insanlar insana değiştiği bilinen 13 DNA bölgesini ele alır. Buna DNA parmak izi denir denilmiş. Yani B seçeneğindeki soruya bir cevap alınabilir. C seçeneğinde bilim insanları bir kişiyi neye göre suç yeriyle ilişkilendirir denilmiş. Ve bu da parçada arkadaşlar 13 bölge profilinde aynı olma ihtimalinin milyarda bir veya daha az olduğu düşünülüyor. Bu nedenle 13 bölgenin hepsinin eşleştiği tespit edilirse bilim insanları o kişiyi kesin olarak suç yeriyle ilişkilendiriyor şeklinde C seçeneğindeki soruya da cevap alabiliyoruz. Ancak D seçeneğinde verilen suça karışan kişilerin DNA'sında nasıl farklılıklar vardır gibi bir soruya yanıt yoktur. Bu yüzden doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metin aşağıdaki metin türlerinden hangisine örnek olabilir denilmiş. Parçaya baktığımızda eski Türklerin günlük hayatında çok önemli bir yeri olan ve başlangıçta törensel bir yapı gösteren avcılık belli kurallar çerçevesinde günümüzde de varlığını sürdürmektedir denilmiş. Burada arkadaşlar avcılıkla ilgili nesnel bilgilerin verildiğini, açıklamaların yapıldığını görüyoruz. Dolayısıyla burada arkadaşlar bu metnin makale türünden alındığını söylemek mümkündür. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu bilgilere göre Esra'nın son haftadaki kardiyo puanını gösteren grafik aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Esra'nın çalışma programında arkadaşlar pazartesi, çarşamba ve cuma günleri yüksek tempoda geçmiş. Yani kardiyo puanı 100 ile 125 arasındaymış arkadaşlar. Buna göre grafiği incelediğimizde pazartesi günü 100 puanın üzerinde olduğunu görüyoruz. Çarşamba günü ise 100 puanın altında kalmış. Dolayısıyla A seçeneğini eleyebiliriz. C seçeneğinde 100 puanın üzerinde pazartesi günü, çarşamba günü yine aynı şekilde. Arkadaşlar cuma günü yine 100 puanın üzerinde, 125'in ise altında. Doğru cevaplarımızdan biri C seçeneği olabilir. D seçeneğine baktığımızda pazartesi günü 100'ün üzerinde, çarşamba yine aynı şekilde, cuma yine aynı şekilde verilmiş. Ki B seçeneğinde de arkadaşlar pazartesi, çarşamba ve cuma'nın yüksek kardiyo puanına sahip olduğunu görebiliyoruz. İkinci öncülde salı ve perşembe günleri orta tempoda geçmiş, yani 75 puanla 100 puan arasındaymış arkadaşlar. Buna göre salı günü 75 puanın üzerinde olduğunu görebiliyoruz. Yine perşembe gününün ise 75 puanın üzerinde olduğunu görmek mümkündür. Yine D seçeneğinde de arkadaşlar salı ve perşembe günleri 75 puanın üzerinde.
C seçeneğinde ise arkadaşlar salı günü 75 puanın üzerinde. Lakin arkadaşlar baktığımızda Perşembe gününün de 100 puanın üzerinde olduğunu görüyoruz. Yani bu yönüyle arkadaşlar C seçeneği de elenebilir. Burada arkadaşlar son öncüle geldiğimizde B ve D seçeneklerinin doğru olma ihtimali var. Buna göre son öncül bize doğru seçeneği verecektir. Cumartesi ve pazar günleri evde olduğundan düşük tempoda geçmiştir denilmiş. Yani 50 ve 75 kardiyo puan arasında olması gerekirdi. D seçeneğine baktığımızda 75'in üzerinde olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla arkadaşlar burada D seçeneğini de eleyebiliriz. B seçeneğinde ise arkadaşlar 50 puanın üzerinde 75 puanın arkadaşlar altında bir kardiyo puanının olduğunu görmek mümkün. Bu yüzden doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu cümle aşağıdaki cümlelerden hangilerinin birleştirilmesiyle oluşmuştur denilmiş arkadaşlar. Cümleye baktığımızda 1972'de Viyana'ya gidip klasik müziğin ünlü bestecisi Joseph Haydn yanında çalışmaya başlayan Beethoven, Haydn'a yeteneğini kısa sürede kanıtlayarak onun her konuda desteğini almayı başardı denilmiş. Buna göre seçenekleri incelediğimizde Beethoven'ın 1792'de Viyana'ya giderek klasik müziğin ünlü bestecisi Joseph Haydn'ın yanında çalışmaya başladığı ifadesi arkadaşlar yukarıdaki cümlelerden biridir, yargılardan biridir. Yine ikinci yargıda Beethoven kısa sürede Haydn'a yeteneğini kanıtlayarak her konuda onun desteğini almayı başardığı ifadesi de yine yukarıdaki cümlemizin yargılarından birisi olacaktır. Bu cümle arkadaşlar B seçeneğindeki yargıların birleşmesinden oluşmuştur. Doğru cevabımız arkadaşlar B seçeneğidir. Bu bilgilere göre yargılarından hangileri kesin olarak doğrudur denilmiş. Aliş, Belma, Cenk, Oğuz ve Yağmur LGS için matematik, fen bilimleri, İnkılap tarihi ve Atatürkçülük, Türkçe ve tüm dersler soru bankaları satın almıştır. Alınan kitaplarla ilgili aşağıdakiler bilinmektedir denilmiş. Bu bilgilere göre yargılarından hangisinin kesin olduğu bizlere sorulmuş sevgili arkadaşlar.
Buna göre öncülleri incelediğimizde alınan toplam 7 kitabın 2 tanesi tüm dersler soru bankası, 2 tanesi matematik soru bankasıymış arkadaşlar. Burada 2 tane tüm dersler varmış arkadaşlar. 2 tane de matematik soru bankası varmış. Toplam 7 kitabın içerisinde 4 tanesinin hangi tür olduğunu biliyoruz bu öncüle göre. Aliş ve Oğuz sayısal derslerden birine ait soru bankası almıştır denilmiş. Yani matematik ya da fen bilimlerinden birini alacak arkadaşlar. Belma sözel derslerden birine ait soru bankası almıştır. Yani inkılap tarihi ya da Türkçe dersinden soru bankası alacak. Cenk tüm dersler ve matematik soru bankası almıştır denilmiş. Burada tüm derslerden 2 kişi almıştı. Bunlardan birinin artık Cenk olduğunu biliyoruz. Matematikten ise arkadaşlar 2 kişi soru bankası almıştı. Bunlardan birinin yine Cenk olduğunu biliyoruz. Yağmur ise 2 tane soru bankası almış arkadaşlar. Şimdi öncülleri incelediğimizde Oğuz ve Aliş farklı derslerden soru bankası almıştır denilmiş arkadaşlar. Bu öncüldeki ifade Oğuz ve Aliş'in farklı derslerden soru bankası alması doğrudur. Çünkü Aliş ve Oğuz sayısal derslerden birine ait soru bankası almıştı. Dolayısıyla bu öncül arkadaşlar doğrudur. Çünkü matematikten bir kişi Cenk'ti arkadaşlar. Diğer bir kişi de Oğuz'a da Aliş olacağı için bu öncül doğrudur. Belma ve Yağmur farklı derslerden soru bankası almıştır denilmiş. Arkadaşlar Yağmur 2 tane soru bankası almıştı. Belma ise sözel derslerden birine ait bir soru bankası almıştı. Dolayısıyla bu iki kişinin farklı soru bankası aldığını söylemek doğrudur. Cenk ve Yağmur aynı soru bankasını almıştır denilmiş arkadaşlar. Burada bir kesinlik söz konusu değildir. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metnin yazarı için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Metnin şehitlerimiz için yazıldığını görüyoruz arkadaşlar ve yazar burada konuşmaktan, saatlerce konuşmaktan, sayfalarca yazı yazmaktan geri durmayan, bu konuda yetenekli bir kişi olmasına rağmen şehitler söz konusu olduğunda hiçbir şey söyleyemediğini, Hiçbir şey yazamadığını anlatmaya çalışmış. Bunun sebebi olarak ise arkadaşlar ne yazarsa yazsın, ne söylerse söylesin yetersiz kalacağını düşündüğünü bizlere anlatmaya çalışmış. Bu yüzden metnin yazarı şehitlerimize bir minnet duygusu içerisindeymiş arkadaşlar. Bir şükran duygusu içerisindeymiş. Dolayısıyla bu sözleri söylerken ya da yazarken güçlük çektiğini belirtmiş. Bu yüzden bizim doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu açıklamaya göre aşağıdakilerin hangisinde altı çizili öge cümlenin öznesidir denilmiş. A seçeneğine baktığımızda ilkinde bütün öğrenciler dökülünce bu sefer çok kolay bir sınav hazırlamış cümlesinde hazırlamış sözcüğü arkadaşlar yüklemdir. Hazırlayan kim diye sorduğumuzda o gizli özne olacaktır. Yani burada çok kolay bir sınav sözcük öbeği arkadaşlar bir özne değildir. Ne hazırlamış diye sorduğumuzda çok kolay bir sınav şeklinde yanıt alabiliyoruz. Altı çizili sözcük öbeği bir nesne olmuş olur. B seçeneğine baktığımızda hediye etti sözcüğü yüklemdir. Hediye eden kim diye sorduğumuzda o gizli öznedir. Arkadaşlar ne hediye etti diye sorduğumuzda yeni ve oldukça şık bir kalem şeklinde nesne olduğunu görebiliyoruz. C seçeneğini bu gümüş köstekli tarihi saat bana babamdan miras kaldı cümlesinde arkadaşlar miras kalmak arkadaşlar yüklemdir. Miras kalan ne diye sorduğumuzda arkadaşlar bu gümüş köstekli tarihi saat şeklinde yanıt alabiliyoruz. Yani burası bir öznedir. D seçeneğinde ise küçük kardeşim beni korkutmak için yüzüme garip bir maske takmış cümlesinde takmış sözcüğü yüklem. Takan kim diye sorduğumuzda küçük kardeşim özne. Ne takmış diye sorduğumuzda arkadaşlar garip bir maske diye yanıt alabiliyoruz. Nereye takmış diye sorduğumuzda yüzüne diye yanıt alabiliyoruz. Ve niçin diye sorduğumuzda beni korkutmak için şeklinde ögelerini ayırabiliriz. Yani burada altı çizili ifade arkadaşlar cümlenin öznesi değildir. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinden sonra cümlesi getirilirse metnin anlam bütünlüğü sağlanmış olur denilmiş arkadaşlar. Buna göre baktığımızda Peru'nun güney kıyısındaki bir çölün üzerinden uçarsanız kurak arazide yüzlerce metre uzanan düzinelerce çizim görürsünüz denilmiş.
Bu farklı çizimler büyük bir astronomik takvim olarak hizmet etmiş veya tanrılara adanmış adaklar olabilir deniliyor arkadaşlar. Buna göre bir numaralı cümleden sonra getirdiğimizde arkadaşlar anlamsal olarak uygun olup olmadığını incelemek için bakalım. Burada denilmişti ki kurak arazide yüzlerce metre uzanan düzinelerce çizim görürsünüz. Nazca halkı, balina, sinek kuşu ve astronot gibi karakterleri resmeden bu çizimleri yaklaşık 2000 yıl önce meydana getirdi şeklinde olacak ki devamında arkadaşlar bakın balina, sinek kuşu, astronot gibi karakterleri resmeden bu çizimler denilmişti ve farklı çizimler var. Yani burada bu farklı çizimler şeklinde arkadaşlar bir anlam bütünlüğünü oluşturabiliyor. Bu yüzden doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu cümlede virgül aşağıdaki işlevlerinden hangisiyle kullanılmıştır denilmiş. Arkadaşlar sonunda tanıştık. İlk kitabını okuduğumdan bu yana seninle tanışma hayali kuruyordum cümlesinde birden çok yüklemi olan cümleleri birbirinden ayırt etmek için kullanılmıştır. Başka bir ifadeyle sıralı cümleleri ayırt etmek için kullanıldığını söylemek mümkündür. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde cümleler diğerlerinden farklı bir fiilimsiyle tek cümle haline getirilmiştir denilmiş. A seçeneğinde sıfat fiille yapılırken B seçeneğinde arkadaşlar dığında diğinde şeklinde bir zarf fiil, C seçeneğinde ınca ince zarf fiil ve D seçeneğinde arak erek bir zarf fiil ile yapılmıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi yapıca diğerlerinden farklıdır denilmiş arkadaşlar. Birinci cümleye baktığımızda insanlar doğduğu andan başlayarak çevresini tanımak ve anlamlandırmak için görme duyusundan yararlanır cümlesinde arkadaşlar tek bir yüklem vardır ve içerisinde fiilimsi barındırdığı için birinci cümlemiz girişik birleşik bir cümledir. B seçeneğine baktığımızda bunu yapmak için pek de çaba harcamaz, sadece gözlerini açıp bir şeye bakması yeterlidir cümlesinde ise arkadaşlar birden fazla yüklem olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Sadece gözlerini açıp bir şeye bakması yeterlidir denilmiş. Dolayısıyla Burada arkadaşlar sıralı bir cümle kullanılmıştır. Üçüncü cümlede ise ancak çevrenin görsel olarak algılanabilmesi için arka planda göz ve beyin işbirliği yaparak yoğun çaba harcar denilmiş. Burada arkadaşlar tek bir yüklem vardır. İçerisinde fiilimsiler barındırdığı için girişik birleşik bir cümledir. Dördüncü cümlede ise bu sanıldığından daha karmaşık bir iştir cümlesinde yine fiilimsiye yer verilmiş tek bir yüklem vardır. Dolayısıyla yine girişik birleşik cümle olacaktır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı vardır denilmiş arkadaşlar. Burada baktığımızda birinci öncülde Fatih ilçesi denilmiş arkadaşlar. Özel isimle beraber tamlama kuran il, ilçe, köy, kasaba, belde ifadeleri küçük yazılır. Dolayısıyla burada ilçe sözcüğündeki i harfi küçük yazılmalıydı. Doğru cevabımız A seçeneğidir.